Ben Hakan ve bugün sizlerle parkur haritası oynuyoruz. Muhammed yanımda. Muhammed çabuk gel.
Dur kanka.
Ha şunları yazı tabelaları okuyalım mı?
Yok yok.
İngilizceymiş hem, tamam boşver.
Ben de başlayayım kanka.
Hemen şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Emin Hasan. Ve bu yanımda Hakan var ve parkur haritası oynuyoruz. Hoş geldin Hakan.
Dırırı.
Allah.
Aslında öyle pek.
Anam öldüm.
Aynen ben de. Neyse beyler, bu biraz zorlayacak, kusurumuza bakmayın.
Anam.
Buslu muslu geçebiliriz.
Anam.
Ana orada lag oldu lan.
Zıplayamadım lan, zıplayamadım.
Aynen ben de aynı.
Çok pişmanlık yok.
Hızlı hızlı zıplayamadın değil mi hızlı?
Aynen abi. Abi.
Abi bunu hop.
Yanlış oldu.
Boost mu attıydın?
Evet. Anam.
Abi haritanın bug'ını buldum. Muhammed.
Anam.
Bana bak, haritanın bug'ını buldum.
Gördüm. Bir görünüyor.
Oha, görünmez blok varmış.
Oha.
Kanka görünmez blok varmış. Atlama bence.
Anam.
Haritanın bug'ı falan yokmuş. Adam işi biliyor. Hadi oğlum bitireceğim. Hop. Bura nere? Muhammed.
Kanka ben de geliyorum.
İlk bitirene eşya veriyor. Aldım ben eşyaları.
Kanka.
Sana bölüşecek mi?
Aa!
<laughs> Tam gelmişti. Butona basıyorum.
Dur basma. Ben de geleyim.
Lan yukarıdan tavşan düştü. Lan yukarıdan tavşan intihar ediyor. Lan. Bu ne abi? Kanka tavşancıklar oldum. Bu kadar kısa değildir inşallah değil mi?
Aynen.
Tavşan. Burada ne var?
Gel gidelim ya.
Ha buraya rabbit atacağız. Anladım.
Ha, Rabbit food.
Al. Rabbit niye bir şey olmadı buna?
Bilmiyorum.
Bir şey geldi lan.
Ne geldi?
Bak buraya koydum. Bir saniye. Şöyle koydum. Bakın.
Oo.
Kapıyı galiba nasıl açacağız?
Bilmiyorum.
Şuraya bir şey atmamız gerekiyordu abi, onu yanlış yapmış değil mi? Ha, Rabbit'in yemeğini at diyor. Rabbitleri öldür.
Sen öldür.
Tamam. Hemen şöyle öldürelim. Aa buldum.
Ne niye vuruyor?
Pardon, bilerek oldu. Ay şaka yaptım lan. Abi ama hatalı yapmış. Chest'e bağlamamış ki bu drop şeyi. Kırdın mı? Abi çünkü Bedar chest'e bağlamamış.
Bilmiyorum.
Checkpoint koymuş ama biz almayacağız. Buradan başlayacağız galiba. <gasps> Kanka burada görünmez blok var. Atlasana.
Nereye?
Burada.
Ana! <gasps> Muhammed!
Hı.
Bunlar böyle üstü görünmez blok.
Görünmez blok parkur aynı.
Aynen. Kanka yani burayı biraz zor yapacağız gibi.
Lü. Ana.
Kanka. Nasıl uçtun?
Uçmadım.
Yemin et uçmadın. Uçuyorsun.
Uçmadım oğlum.
Uçuyorsun değil mi? Kanka ya.
Hı.
Kanka kapa ya.
Ne?
Şey uçmayı.
Tamam.
Kanka ne yapıyorsun?
Şey
Map'i mi inceliyorsun?
Yok.
Ya abi gel hadi.
Gel. Oha, ben bitirdim.
Kanka. Bir gel.
Oğlum bir şey yok ki yaptım.
Ya Muhammed.
Hı.
Hadi geri ver.
Hadi oğlum gel.
Abi kafam vuruyor. Ne yaptın sen buralara ya?
Nerelere?
Allah Allah. Ha? Bozmuş. Yapılmıyor. Muhammed bırak artık, tamam.
Gel.
Bitti beyler artık çünkü bura. Muhammed ama yapma o kadar da ya.
Hı. Bitmedi. Ben gidiyorum ende.
Sana da blok koymuş ya.
Ben de gittim. <laughs>
End değil ora.
Ay işte nedir?
Kanka ben oradan geçmiştim. O bloğa dokunmadım.
Kanka bir şey yok.
Nasıl yok lan?
Ama parkur yok.
Gel devam et.
Checkpoint olsun diye şey yap.
The portal. Portaldan geri dön diyor.
Aynen. Aha aha aynen.
Döndün mü? Bitti mi? Bitmiş mi lan?
Yapmıyoruz aynen. Çok kısaydı.
Aynen. O yüzden beyler
Au! Tamam kırdım.
bir sonraki map'te görüşürüz. Veya beyler bir sonraki map'te görüşürüz.
Hayır hayır.
Beyler devam ediyoruz. Kusurumuza bakmayın, bu kadar yeter. İyi. O zaman beyler bu videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Dur dur dur, hayır hayır. Kırtı var kırtı var.
TNT mi patlatacağız?
Aynen. Bunlar neresi çıkmıyor.
Bu map'e 3 veriyoruz arkadaşlar 10 üzerinden.
Çok kısaydı.
Yani o kadar kısa bir şey olmaz değil mi?
Aynen. Bir de yani şey yapmış. Arkadaşlar izleyici şeyi çekebiliriz. İzleyici haritası.
Yani gönderirseniz Facebook hesabımıza.
Aynen.
Muhammed
Facebook Muhammed Emin Arslan arkadaşlar.
benimki şu an çalındı.
Facebook Mehmet Hakan'ınki de ama eskisi Mehmet Hakan Kara.
Çalık.
Kanka kırtıval da patlat.
Şu ben mi?
Yok koy TNT koy TNT.
Ha. Kanka yalnız fena kazar, video gidebilir.
Bir şey olmaz. Kanka ben ateşliyorum, çabuk uç. Uç uç. Ha, ateşledim.
Uç. Uç.
Kaçtım ben.
Oo, yanından geçtim. İçimden geçti şu an benim oyunum.
Beyler kusurumuza bakmayın.
Ah hemen.
Map güzeldi.
Oha oha.
Fakat çok mu çok kısaydı. Muhammed'e sorun. Değil mi? Biz aslında bunu böyle bu 10 dakikada bitirdik.
Aynen abi.
Muhammed <laughs> biraz acil bitirelim dedi. O zaman beyler bir videomuzun sonuna gelin. Bizi yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı, paylaşmayı ve
Hoşçakalın. Bay bay.